Cinsel ilişki sırasında sürekli beni öv diyor. Adamı seviyorum ama şımarmasın yani. Şimdi erkekler genelde böyle sevişme öncesinde Bugs Bunny, Tom Jerry gibi bir şeye dönüşürler böyle tuhaf tuhaf sesler çıkarlar. Tam yanaştığında götüm götüm gelir böyle yanına. <laughs> Falan yapar. Kravatı takıp sabah gönderen adam bir anda oldu böyle Tom Jerry, Bugs Bunny. Her dediğinde aslında onun ihtiyacı övülmek, tamam mı? Sen artık böyle pozisyon orada mı burada mı bilmiyorum işte bakarsın. Aa harikasın falan. Aa dedi o muhteşemsin. Aa dedi. O, o aslanım falan böyle. O böyle yolunu bulup bulmadığıyla da gibi bir endişe yaşayacaktır. Konum bilgisi olmadığı için pezevengi şey dersin. O doğru yoldasın devam ki, doğru yoldasın devam ki. O coşacak coşacak. İpleri vermemen lazım, çok haklısın. Tahrik et, tatmin etme burada giriyor devreye zaten, tamam mı? O kendi kendine takıldı baktı falan, of canı sıkılıyor. Aç oradan Twitter'ı X'i, kendi kendine takıldı orada. Orada, aa muhteşemsin filan de devam et. Bak bakalım İran ne yapmış, İsrail ne yapmış filan. En sonunda şunu soracak sana. Hayatım benden daha iyisini gördün mü biliyor musun filan. Dön şunu yap. Oo.